Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Night Club Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Oyun demo. Ee, bu oyunda arkadaşlar kendi gece kulübümüzü kuracağız. Bu arada çok arkadaşlar en iyi, iyi görüntüler olmayabilir. Buraları editle sansürleyeceğim muhtemelen. Yani tek oyunculu diyelim biz. Şimdi zorluk derecesi. Bu arada arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Sizden başlıyorum şimdi. Oyunu başlat. Ee, tamam. Burada izin verelim. Deklanşörü açın. Deklanşör ne ya? Bu mu? Az sesi açacağım. Gece, gece kulübündeki pisliği temizle. Arkadaşlar hassasiyet çok ya. Yavaş ses kontrolleri. Sıfırla. Tamam, şu an iyi. Gece kulübündeki pisliği temizle. Buradaymış bugün. Burası galiba bizim mekan, ana mekan. Önce paspası alalım. Kir var. Böyle temizliyormuş. İyi, güzel. Üç tane kir bulacakmışız. Şimdi bulalım. Burada şurası var. Başka. Burası tuvalet galiba. Aynen. Tuvalete de bir bakalım. Bunlar açılmıyor. Aa, bu patladı lan. Tamam. Bu arada arkadaşlar bunlar gözlük sembolü galiba. Aynen. Gözlük iyiymiş. Mesaj vermeye çalışıyor galiba. Bu neyse. Paspası yerine geri koyalım. Ofisteki bilgisayarı kullanan iki şişe cin ve bir buz torbası sipariş. Alkol yapacağız herhalde arkadaşlar. Şimdi iki şişe cin, aynen alkol var. Şimdi bir şişe de buz. Order diyelim. Tamam. Gelecek herhalde burada. Gelen sipariş olan yani dışarıdan gelir. Şimdi buz torbasını barmenin masasındaki metal buz kırıltımı. Şimdi buradan iki fusion. Hmm, tamam. Sadece cin. İçki, içki kasalarının alımı barınak tamam. Bu kokteyli yapmak için doğru mu? Çalkalayıcıyı koysun. Her kokteyli buz ekleyin. Ardından çalkalayın. Ve dökün.
Tamam. Kokteylleri bardak, bardaki alkol neyse. Kokteyl glass. Tamam. Şimdi karıştırıcı diye bir şey varmış. Bu galiba. Ne bu? Herhalde budur ya. Başka bir şey yok çünkü. Tamam, şimdi ne diyor? Buz. Bundan koyacağız. Tamam. Şimdi de cin. Aynen. Nasıl karıştırıyorum bunu? Sağ tıka basılı tutuyoruz. Sonra koyduk. Bir tane fusion diyordu. Hemen şöyle. Tamam. Şimdi bunlara da buz galiba. Koyalım buzlarımızı. Şimdi ne diyor double fusion için? İki tane cin koyacağız. Nasıl çıkıyoruz ama burada. İki tane cin. Karıştır. Tamam oldu. Hmm, basarak e, mouse butonu düğmesine basarak bardakla için. Galiba bunu içeceğiz. Nasıl içiyoruz? Orta tuşla içiyoruz galiba. İçelim. Allah sarhoş oldum. F tuşuna basınca da yumruk. Tamam. Gidelim kum torbasını yumruklayalım. Güne başlayın. Ne yapıyoruz? Bunu açıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ben, ben bu şarkıyı arkadaşlar bir şekilde kaldırırım ya. Oyunun sesini kısalım. <clears throat> Bilet kaydına başlıyorum. Tamam. Standart bir film iki. Tamam. on sekiz yaşından küçüğünü almıyoruz. Konuşuyorlar lan. Alabilirsin kardeşim. Şimdi on dolar deneyelim. Ne diyor lan? Dur bir dakika, bir dakika. Nasıl çıkıyoruz? Ne dedi o bana? Dövelim. Heh, bir daha derse bir daha döveriz. Küfür ediyor ya.
Ama sol fare düğmesi müşteri etkileşim. Adam da gelmiyor ki. Aha. Dur. Biri geldi. Şimdi tıklayalım. E, yaşa tutuyor. E, arkadaşlar o niye ben fiyatı yükseltiyorum? Denemem kalmamış. Tamam. Geç. Ver parayı. Receive. Tamam. Only change. Tamam. on beş lira altmış beş kuruş verecekmişiz buna şimdi. on beş. altmış beş. Tamam. Nasıl şimdi gönderiyorum bunu? Ha tamam. Space'e basıyoruz. Şimdi bu alkol malkol mu istiyor? Ha burası ne? Sipariş. Tamam. Sipariş gelmiyor ki. Ya bu müzik de çok telifli olacak gibi geliyor ya. Bir dakika arkadaşlar. Şu müziği bir kapatayım ben. Ee, müzik seviyesi. Hızlı sana biraz diyor bir de ya. Bir şey yok gibi. Neymiş? Ha buradan ona göre veriyor. Ay al double fusion. İki tane cin var. Ne yapıyorlar? Hayırdır bunlar? Erkeği köleleştirmiş mi? Köpek mi yapmış? Ne yapmış? Bu para da vermedi ha. Parayı ver lan parayı. Dans ediyorum ben. Neyse bu para vermiyor. Şimdi aa dur, müşteriye sipariş teslim edeceğiz. Double fusion vardı bu değil mi? Aynen. Tespihe koyalım. Tamam tip aldık. İyi. Oo kasada adam bekliyormuş.
Umarım içerideki eğlence bu paraya değer.
Değer değer gel şimdi. Ver la parayı. Şimdi neymiş? İki tamam. Tamam al. Bunun da siparişini bir alalım arkadaşlar. <clears throat> Daha ne içiyorsun oğlum? Allah Allah. Bir tane daha istiyor arkadaş. Cin. Buyurun buyurun. Boş konuşuyorlar arkadaşlar. Saat altıda müşteri gelmiyormuş. Tamam.
Mutlaka içeride eğlendirseler yeridir.
Hoş geldin. Oha dokuz lira da vermiyor. dokuz seksen dokuz. Tamam. Şimdi bunu da sipariş veriyorlar. Biri kustu galiba, ses geldi. Ya iğrenç ya, kusmuş. Şimdi siparişini alalım.
Hiç ilerlemiyor.
Nasıl ilerlemiyor? Şimdi, şimdi bu kusmuş ve temizleyelim bunu. Yanıyorlar ya. Günah günah. Bir arkadaşlar yazdı. Hemen bununla da ilgilenelim. Hmm. Tamam, bunu da tutuyor. Water, tamam. Ne yapayım ben şimdi? Kan, kan grubu bile yazıyor arkadaşlar. iki lira vereceğiz buna. iki lira düşmüş kuş. Git bakayım. Şimdi bunun da siparişini hemen alacağım ben. Ben adama alkol yapmadım lan. Dur. Alkolleri bir yapalım. Bu kız hayır gidiyor para vermeye. Tam double fusion. İki tane double fusion istemiş. Şimdi nerede testimiz var? Şimdi, şimdi ilk buna vereceğim.
Aklımı okurum. Barmen misin yoksa kahin mi?
Ya ne diye? Hadi birader ya. Oo, bekliyor bu arkadaş. Hemen bir etkileşime girelim. Tam yaşı tutuyor. Hiç yaşı tutmayan da gelmedi ha. dokuz lira. Ne oluyor be? Tamam. Bunun da hemen bir siparişini alacağım. Bakayım başka ne yapıyorlar bu arkadaş.
Bir içki alabilir miyim acaba?
Alabilirsin. Heh. Hemen ben burada hazırlanmıştık galiba. Aynen bunlar. Şunları hemen vereceğim. Bak bakayım.
Dostum içki tesliminde altın yıldızı kaptın.
Gidiyor. Evet bu arkadaş gidiyor. Bak burada kan var. Birazdan müşteri gelmeyecek. Tamam. Hadi kudursun. Eğlensin. Dur ben süpürgeyi şimdi. Oraya da gidip temizleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika.
Buradan zıplasak heh, aynen oluyormuş. Tamam çıktı. Buradan kapatıyoruz galiba dükkanı. Aynen kapat. Şimdi total earning, e, personal earning, tamam. Toplam yirmi sekiz dolar kazanmışız. Personel yerli yani çalışan yedi lira kazanmış. O da biziz galiba. Aynen. İkinci seviye prestije ulaşın. Tamam. Açalım dükkanı. Başladık. Gel bak. Hemen bir gel. Şimdi yaşı tutuyor. Gel. Belesek mi ya parayı?
İçeriye girecek sokmak serbest mi? Bir de şu bilet işini halledebilir miyiz?
Ne güzel konuşuyorlar. Ha kabul etti on dolar. Ha, bunu alsın mı? Siparişini alalım bunu.
Bir içki alabilir miyim acaba?
Tamam bunu gönderelim. Adam yok. Şimdi buradan alalım bunu. Loca var galiba. Aynen locamız var. Oo, bardaklar burada birikiyor. Buraya niye adam oturmuyor acaba ya? Şunları bir taşıyalım. Kustum mu? Kusmamış ha. Adam var mı? Var. Geldik geldik. Tamam. Şimdi yaş tutuyor. Polonyalı arkadaş. Bunda da on dolar.
Bundan emin miyim?
Eminim lan ya. Bak yine yerler kan oldu. Hop hop parayı verme. Parayı vermeden girdi içeri. Bak. Niye vurdu onu ya?
Bilet fiyatları uçmuş, bu fiyata içeride evlendirseler yeridir.
Lan. Ne oluyor oğlum? Uy, aferin gel lan. Dur şunu dur. Önce şunu bir alalım hemen içeri. Oh.
Bir bilet alabilir miyim acaba?
Alabilirsin. Ha. on bir kırk sekiz.
Alkoller pahalı mı? Şu bilet için bugün çok çalıştım.
Çalış. Parayı nasıl geri alıyoruz? Sağ fare butonu.
Tamam. Şu yerleri bir temizleyelim ya. Hep kan olacak. Bir de şu arkadaş sipariş vermedi. Gene temizleyelim mi? Cin.
Bir tane ver. İçine biraz da şans koyar mısın? Bu gece lazım olacak.
Ne yiyor? Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi neymiş? Fusion'la Double Fusion. Artık biraz ezberledik mi? Tamam. Bundan kalmış galiba. Kalmamış. Tamam. Önce bundan koyuyoruz. Çalkalayalım. Sonra bir tane daha yapacağız. Tamam. Doğru yaptık. Şimdi alalım testimizi. Şimdi Double Fusion kaçıncı masa? üç.
Böyle yapılır. Devam et. Beni böyle servis etmeye devam edersen belki daha sık gelirim.
Ederiz eder. Tamam, bunları bir hallettik. Şimdi şu yeni müşterileri alalım. Yaşı tutuyor mu abi bunun? Yıl iki bin yirmi beş desek ee, yok tutmuyor arkadaşlar galiba. Bir dakika. Yok tutmuyor. on altı yaşında. Bunun yaşı tutuyor, gel. Ver parayı. iki altmış beş. Şimdi bak o yine gelmişler siparişe. Yetmiyor bunlar da ya. G. Tamam. Bunları bir daha yapacağım. Son yere birader. Fusion mu? Aynen. Al.
Sonunda düzgün bir iş bulacağım.
Bir de dörde. Hep kısmış yeri ya. La tespih nerede? Çöpe attım lan galiba. Tespih. Tespih şurada. Arkadaşlar tespihimiz yani. Şimdi bir tespih.
Sonra bir de cins var. Ver ver. Şunları alacağım. Tam bizim siparişler geldi. on beş, on altı. Şimdi ben şunları bir alayım. Ver bana. Tamam. Şunu şu alkolleri yerleştirdim. Ve gün, gün, gün bitene kadar biraz çalıştık arkadaşlar. Şimdi geldik. Gün üçe geçeceğiz. Geçelim. Kaç lira? otuz yedi lira kazanmışız. Geçelim. Biz hala Prestige ikiye ulaşamadık ya. Ne kadar kafadayız. Bekleyelim. Evet, sokağımızda şekli galiba. Arkadaşlar. Yani yukarısı. Ya da bakmıyorum diye. Ya bir sağıma bakıyorum. Şu bir şey. Soluma bakıyorum yine bir şey çıkmıyor. Şöyle bakmadan. Bir adam gelmedi ya. Evet, ilk bu geldi. Hop.
Alkoller pahalı mı?
Hop.
Ticaret için bugün çok çalıştım.
Çalış. Şimdi on liralık deneyelim. Şöyle böyle. dokuz lira yetmiş sekiz. dokuz yetmiş sekiz yapalım.
Bu sıra artık bitecek mi?
Ya bir iki saniye bekle ya. Beklemeyi öğrenememiş. Ben bir şey istemedim. Hemen geçelim. Uf, yerler de leş. Tuvaleti bir temizleyelim.
Alkoller pahalı mı? Ticaret için bugün çok çalıştım.
Çalışmış arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi yaşı tutuyor mu bunu?
Sıra artık bitecek mi?
Daha iki saniye beklemeli ya. yirmi sekiz. Bunun yaşı tutmuyor olabilir ya. Yok. Bunun yaşı tutmuyor arkadaşlar. Bunu ne diyorsun lan? Dur bir dakika bir dakika.
Adam ederiz işte. Bak bu da parayı vermeden giriyor. Fırsat bulmuş. Ya biz bunları dövemiyoruz. Korumalı herhalde bunlar. Neyse şu dışarıdaki bir kanı temizleyelim. Evet şimdi. <laughs> Tam yaşı tutuyor. Aha kabul etti on doları. Şu an bir şey isteyen yok ya. Cin. Yani bu oluyor tamam. Cin yapalım hemen buna bir tane. Böyle tespihi. En son arkadaşlar tespih kaybolmuştu. Onu aldım koydum. Yedi tespih aldık yani. Şimdi bekleyeceğiz, adam geliyor mu ya? Gel hemen. Yaşa tutmuyor bir kere iki bin on git. Bak bu da küfür ediyor. Ama oğlum herkes de küfür ediyor. Şurayı bir temizleyelim tamam. İşte küfür olmaz. Yanlış bir de küfür ediyor ya. Ben olsam küfür etmeden git kardeş. Sorun çıkarıyor ya. Bak şu adam cin istedi. Hemen bir cin yapalım ha. Şimdi şey kırmızı nerede? Hop. Adam yok henüz. Oo, bizim bardaklar bitecek hemen. Şuradan bir alalım. Aha alkışlıyorlar lan. Oo, adam gelmiş beklemez. Aha prestij atlamışız ha, o yüzden alkışlamışlar. Ha. Ya kabul etmedi. En azından küfür etmiş. Tamam. Portakal, limon suyu ve bir fıçı bira. Tamam bunlar galiba yarın açılacak ya. Şimdi peki bir tıklayalım. Portakal tamam bunları sonra yaparız. Bakalım şimdi gece kulübümüze. Ee, bu arkadaş içmiş. Doğru. Şöyle bardaklarımı dizeceğim arkadaşlar. Sonra tamam bunlar kalsın böyle. Adam bekliyor. Ben gidelim.
Tamam yaş tutuyor, geç. Bu arada arkadaşlar günlük bir kere deneyebiliyoruz galiba fiyat yükseltmeyi. Yeterli değil. Şimdi bu bizim alkollerden ne kadar kalmış? Bir. Üç, tamam. Bu arkadaşım bir şey istiyor. Dur hemen konuşalım bir.
Bir tane daha. Onun içine biraz da şans koyar mısın? Bu gece lazım.
Hayamam. Lazım olmaz şans. Şimdi cin de dedim. Ne yapalım? Bunun işimiz bitti. Hop. Tamam. Şunu şunu şöyle koyalım. Al bakayım. İç bakayım. Nasıl içiyor ya? Yarasın yarasın. Tamam, bardağımızı alalım buradan. Bir şey daha istiyor. Dur bakalım.
Üstüne hiç ilerlemiyor. Başka bir
Şimdi Double Fusion istiyor. Aş, hemen bir tane yapalım. Tamam, şu arkadaş çıksa da bir dükkanı kapatsak ya. İki saat bunu bekliyoruz. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Tamam, dükkanı. Arkadaşlar bunları da bir dahaki bölümde yaparız arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.